Merhaba arkadaşlar. Bir haber metni okuyacağım. Kısa bir haber metni. Uzun süredir okumuyordum. Fiyenna efdalul muduni li cevdetil ayşi ve Bagdadu el esve'u. Viyana, Fiyenna Viyana demek. Yaşam kalitesi bakımından en üstün şehir. Efdal en üstün. En iyi. Ve Bagdadu el esve. Bağdat en kötü. Esve zıttı efdal. İsmi tafdil bunlar. Cevdet kalite demek. Ayş yaşam. Li cevdetil ayş. Yaşam kalitesi için. Buna e, lama şey manası verdik. Yani yaşam kalitesi yönünden, bakımından. Harfi cerlerde mana verirken öyle kendimizi sınırlamıyoruz. Yani Türkçe'de hangisi uygunsa onu söylüyoruz. Demek ki yaşam kalitesi bakımından Viyana en güzel şehir, Bağdat en kötü. Başlık bu. Tesaddarat Fiyenna lissenetil aşireti alet tevali tasnifel müdünilleti tetemette'u bi efdali cevdetin ma'i cevdeti maişetin fi hini zeyyelethu Bagdadu bi farigin mertebeteyn an San'a'e hasebe takririn nuşira ems el erbi'a'e. Evet. Şimdi yeni kelimeler var. Burada önemli fiiller var. Çok karşılaşılmayan ama tabii yani normal karşılaşılabilecek. Mesela tesaddara. Tesaddara'nın kökü sadaradır. Sadara çıktı, dışarı çıktı demek. Astara çıkardı demek. İhracat yaptı. E, tesaddara da bir şeyin tepesine çıktı demek. Yani liderlik etti. Mesela futbolda tesaddara ligde liderlik etti demek. Yani ligin lideri oldu demek. Tesaddara. Burada da Viyana işte başı çekti diyeceğiz. Tamam mı? Tesaddara yani. Neymiş demek ki? Yani yukarı çıktı, üste çıktı. Çıkmakla alakası var yine. onuncu yıl, burada onuncu yılda da yine e, bu, bu sıralama on defa yapılmış. onuncu yılda başı çekti. Alet tevali demek. Bu deyim. Kalıp ifade bu çok önemli. Alet tevali. Bu kalıp ifadeyi ezberlemek lazım. Peş peşe demek yani. Mütetaliyen demek. Mütetali. Yani peş peşe on sene Viyana liderlik etmiş yani. Neye? Mef'ulün bih bu. Tasaddara müteaddi bir fiil. Tasnifel müdün elleti tetemette'u bi efdali cevdeti maişetin. Neye liderlik etmiş? Şehirlerinin tasnifine, sıralamasına, sınıflandırılmasına.
E, bu şehirlerin bir ismi tefdili var, sıfatı var. Elleti tetemette'u bi. Evet, e, temette'a fiili bi ile kullanılıyor. Bi harfi cer ile kullanılıyor. Normalde bu fiil çok ilginç, yani benim açımdan ilginç. Ben bu fiili sözlüklere baktım. Sözlüklerdeki manası tadını tadına varmak. Yani tadını hissetmek anlamında. Kur'an'da mesela diyor ki "Kul temette' bi kufrike galilen" diyor. Yani de ki e, inkarının biraz tadını al. Yani inkarının tadına var. Ama burada günlük Arapçada bu anlamda değil. Bu günlük Arapçadaki manası temliku yani. Ne demek yani? Sahip olmak. Temliku. Günlük Arapçadaki manası öyle. O zaman ne diyeceğiz? Ee, en eftal, en üstün yaşam kalitesine sahip olan şehirler sıralamasında peş peşe onuncu yılda onuncu yılda da Viyana lider, lider oldu, başı çekti diyor. Evet, bu tesaddara fiil gerçekten önemli, güzel bir fiil yani. Bunu pek göremiyoruz ama burada gördük. Alet tevali kalbi ifade, temettea bir fiilini söyledim. Bu fiil yani enteresan gerçekten. Sözlüklerde kullanımdaki manayı bulamıyorsun yani. Ben bulamadım. Ondan sonra cevdet kelimesi geçer sık sık, kalite demek. E, cevdetül ayş yaşam kalitesi. Hayat standardı da diyebiliriz buna. Evet. Bakın burada çok güzel bir şey var. Fihin. Ne kadar önemli. Fihin. Şimdi fihine nasıl mana vereceğiz? Yani ben tabii bu buna da böyle tek tek bir Türkçe'de şudur diyemiyorum. Yani bakacağız şimdi nasıl olacağını göreceğiz. Zeyyeletu Bagdadu. Bağdat zeyyele yaptı diyor. Burada bir fiil var. Zeyyele yüzeyyilu tedyilen. Şimdi zeyil kuyruk demek. Ben sözlüğe baktım zeyyeleye. Valla mana bulamadım. Buraya uygun yani. E, zeyyele mesela zeyiller vardır şeyde, edebiyatta. Bir kitap yazılır, bir de onun zeyili vardır mesela. Diyelim ki Şakaik-i Numaniye diye bir kitap var. Bir de onun zeyilleri var. Zeyil ne demek? Kitap yazılmış, ondan sonra o kitaba ek yapılmış. Zeyil bu. Hani İngilizcesi supplement. İşte bu zeyyele benim tahminim burada kuyu, yani en alt sırayı aldı demek. Yani kuyruğu çekti yani. Yani sıranın sonunu aldı anlamında. Ben bu manayı veriyorum. Hu zamiri nereye dönüyor? Tabii ki tasnife dönüyor. Hu zamiri tasnife dönüyor. Yani o sıralamanın sonunu çekti. E, son sırasında yer aldı diyelim. Ha, zeyyeleye. Bağdat bifarigin mertebeteyn. İki sıra farkla. Mertebe sıra demek. Bifarigi farkıyla. İki sıra. Bifarik de önemli bir ifade yani. Farkıyla. İki basamak diyelim. Ha, iki basamak farkla San'a'nın San'a'dan iki basamak aşağıda son sırada yer almış. San'a da Yemen'in başkenti.
Hasebe takririn nuşira emsil erbi'ae. Evet, dün yayınlanan, dün erbi'a neydi? İthneyn pazartesi, pazar. Yok, ehad pazar, isneyn pazartesi. Fülâtha salı, erbi'a çarşamba. Dün çarşamba yayınlanan, nuşira meçhul fiil burada. Bir rapora göre, takrir rapor. Hasebe göre muzaftır. Vel asımetün nemsaviyetu hiye min beyni semani muduni mudunin urubiyetin ihtellet evvele aşretin aşreti merakize fi hâze tertibi min i'dadi mecmuati mirsir el istişariye fi mecalil mevaridil beşeriye. Evet. Asıme'yi herkes biliyor zaten. Nemsavi yani Avusturya demek. Osmanlı Devleti'nde mesela Avusturyalılara ne demişler? Nemçe demişler. Nemçe. Arapçası Nemsa. Bu ismi, ismi mansup tabi. Yani Nemse'ye mensup. Yani Avusturya başkenti müpteda bu. Hiye fasıl zamiri burada. Mana vermiyoruz ona. Min beyni semani mudin urubiye ihtellet. Ne yapacağız? Şuranın sıfatını söyleyerek başlayacağız. Evet. Neyse kırık mana verelim çünkü cümle uzunmuş. Arasındadır. Nelerin arasında? Semani müdün sekiz şehrin, Urubiye sekiz Avrupa şehrinin. Bunun şimdi sıfatı geliyor. Cümle sıfatı. İhtellet, işgal eden. Buradaki yer işgal etmek anlamında. Evvele aşretin ilk onu işgal eden Avrupa şehirlerinin sekiz Avrupa şehrinin arasındaymış. Nemsa başkenti yani Viyana. Nemsa'nın başkenti. Ee, merakiz yani on merkezin birincisi. Yani ilk on merkeziye, merkez derken burada yer demek herhalde. İlk on sırayı işgal eden, ilk on sıradan sekiz tane Avrupa şehrinden birincisiymiş. Avrupa şehrindenmiş. Şehri arasındadır diyor. Minbeyni arasında. Fi hadet tertip, tertip sıralama demek. Şuradaki tasnifle hemen hemen aynı. Şu tasnif. Tasnifle aynı hemen hemen. Fi hazet tertip min i'dadi hazırladığı, hazırla, hazırlamış, hazırladığı neyin? Mecmuatin Mirser, Mirser grubu, El İstişariye Mirser danışma grubunun hazırladığı e, fi mecalil mevaridil beşeriye, mevrid çoğulu mevarid kaynaklar demek. İnsan kaynakları alanındaki e, Mirsir danışma grubunun hazırladığı bu sıralamada ilk on e, on yeri işgal eden sekiz Avrupa şehirleri arasındaymış. Tabi onların birincisi yani mecal alan demek. Bunu biliyorsunuz zaten.
Ve kânetil mertebetü thâniyetu min nasibi Zürih es-Süveysriye. İkinci mertebe, ikinci sıra da e, Süveysra, İsviçre'nin Zürih. Zürih kendinin nasibiymiş yani. O işgal ediyormuş orayı. İkinci mertebe, sıra demek mertebe. Yeliha fil mertebeti thâlitheti kullun min Münih el Elmaniye ve e, Fanoko, bir dakika, Fanokofor el Kenediye ve Uk, Auckland en New Zelandiye. Evet, demek ki ikinci sırada ikinci sırada kim varmış? Zürich el Süveysriye. Süveysra, İsviçre. Yeli ve la yeli. Bu fiil önemli. Takip ediyor demek. Peşi sıra geliyor. Onun, onun peşi sıra geliyor. Geldiği halde. İkinci, üçüncü sırada Küllün min Münih el Elmaniye. Almanya'nın Münih şehri. E, Vancouver diye bir şehir varmış Kanada'da. Ha, Vancouver diye yazılıyor. Tamam, doğru. Orası Kanada'nın. Bir de New Zelanda'nın Auckland varmış. Bunu bilmiyordum ben. Vancouver'ı biliyordum ama demek ki bunlar üçteymiş yani. Üçü de aynı, demek ki üçüncü sırada demek ki üçü birden yani. Allah Allah. Ve ihtelletil mertebete sadisete Düsseldorf el Elmaniye. Altıncı sırayı ha yok. Bunlar sırayla böyle devam etmiş aşağı doğru. Yani ikinci sırada Zürih, üçüncü sıra Münih, dördüncü sıra Vancouver, beşinci sırada Auckland. Altıncısı da Düsseldorf'muş. İhtelle işgal etti demek. Bu işgal şey hem bir toprağı işgal etmek yani bir gidip orduyla işgal etmek hem de bir yeri yer almak anlamında işgal etmek yani. Ee, mukaddimeten ala Frankfurt F Kopenhagen ve Cenevre ve Basel. Evet. Mukaddimeten ala mütekaddimetenmiş pardon. Mütekaddimeten ala önüne geçerek demek. Hal bu. Önüne geçerek. Yani altıncı sırada Alman Düsseldorf neyin önüne geçerek? Frankfurt'un, yine bir Alman şehri olan Frankfurt'un Frankfurt. Bak çok güzel bir şey var burada. F harfi atıf. Ne güzel. Hemen ardından demek buradaki F. F Kopenhagen, Kopenhag yani Danimarka'nın başkenti ve Cenevre, Cenevre ve Basel. Basel İsviçre'de, Cenevre'de e, Cenevre Belçika galiba, emin değilim. Evet. Şu çok güzel oldu bu F. Yani Frankfurt'un arkasından demek yani. Ondan sonra bak F diyor, daha sonra V diyor, V diyor. Bak F, V, V getirdi. Üçünü F demedi yani.
Mütekaddimeten ala tekaddeme ala önüne geçmek. Ve etet Paris fil mertebeti tasiati ve selâsin. Allah. Paris otuz dokuzuncu sırada geldi diyor. Eta geldi. Mertebe sıra. Çok güzel. Fihin ne güzel. Ha, buna mana verecektik arkadaşlar ya. Bir dakika. Şimdi burada da var fihin. Ne diyoruz buna şimdi? Benim tahminim şu. İrk, e, yani e, şöyle şuraya yazayım ben size. İken diyebiliriz buna. İken fihine. Ya da öte yandan diyebiliriz. Yorken diyebiliriz. Yani benim e, düşüncelerim bunlar. Bakın. Bağdat son sırayı işgal ederken ya da öte yandan daha güzel oluyor. Öte yandan Bağdat son sırayı işgal etti. Bence öte yandan daha güzel oluyor. İken manası verilebilir fihine. Burada da yine aynı şekilde öte yandan e, hallet London fil merkezil hadi vel erba'in. Londra kırk birinci sıraya geldi. Halle yehullu. Evet, halle fiili gerçekten çok benim ilgincime giden bir fiil. O kadar çok manası var ki burada da gelmek manasında. Zaten mahal isim mekanından, yani gelinen yerde mahal. Hallet. Londra demek ki kırk birinci sırada merkez. Buradaki merkez demek ki yer. Yer diyelim biz buna, tamam mı? kırk birinci sıra, sıra, mertebe manasında. Fihin anladınız mı? Fihin çok önemli bir kalıp bak. Nasıl kullanılıyor? Önce bir şey söylüyorsun, öte yandan demek için. Şöyle bir mesela ben kafadan bir örnek söylemeye çalışayım. Şimdi bakın. Diyelim ki celesetil usratu, e, aile oturdu havlel maideti, maidenin havlına, etrafına. Şuraya yazayım isterseniz. Celesetil usratu havlel maideti e, te kulut taame, te kulut taam yemek yemek için dedim. Bakın fihin, burada ne demek? Fihin e, fihin e, harace el et, haracel e, şabu diyelim, genç ya da harace şabul beyt, evin genci, minel harace ilel sinema. Tamam. Şimdi biraz büyütelim. Dedik ki bakın üsra maide maide. E, sofranın etrafına oturdu tekuli yemek için. Bu hale ben burada mefulleh manası verdim. Çok kullanılıyor artık. Bu ben de öyle kullanıyorum. Yemek yemek için hal, hale mefulleh manası veriyoruz. Öte yandan evin genci sinemaya gitti bak. Yani fihinden sonra fiil geldi burada landan. Şuraya bakalım burada. Fihin, evet fiil gelmiş fihinden sonra. Çok güzel. Fiil gelecek.
Çok güzel. Tamam bak bir misal verdik işte. Bu şekilde kullanılıyor fihin. Ve çok geçer bu fihin. Tamam. Efendim. Hasebe hazihi diraseti lleti ucriyet beyne Eylül, September ve Teşrini Thani November elfeyn ve temaniyete aşar. Evet, bu araştırmaya göre, diraset araştırmaya göre elleti ucriyet yapılan Eylül, yani iki bin on sekizin Eylül'ü ile e, November, September, November, Ekim arasında yapılan bu araştırmaya göre diyor. Evet, çok güzel. Gerçekten kısa bir haber metni ama ne kadar güzel fiiller geçti ve kalıp ifadeler geçti yani. Çok hoşuma gitti bence. Bir haber metni, bunu şeyden aldım. El Kuds El Arabi diye bir gazete var. Londra'da çıkıyor. Ee, Araplar çıkarıyorlar. Uluslararası bir gazete yani. Güzel. Tamam, hadi. Başka bir metinde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.